Dostlar merhabalar. Bugün Chery Tiggo 7 Pro Excellent'a yakından bakacağız. Size genel olarak donanımlarından ve hissettirdiklerinden bahsedeceğim. Bu genel olarak bir inceleme değil, YouTube'da çok fazla incelemesi var. Birazcık size oyuncaklarından bahsedeceğim. Neler hissettiriyor bunlardan bahsedeceğim. Tiggo 7 Pro'da 3 donanım var. Comfort, Luxury ve Excellent. Excellent en üst paketi. Comfort'lar bayağı boş geliyor ama Luxury oldukça tatmin edici. Chery dediğimizde aklımıza zengin donanımlar geliyor. Dilerseniz önden başlayarak bakalım neler var neler yok bu arabada. Panjur çok güzel gördüğünüz üzere, böyle elmas desenim diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum artık. LED farlar var önde. Altında bunun hemen kamera görüyorsunuz. Araçta 360 derece bir park sistemi var. Kamera sistemi var. Altında da adaptif cruise kontrolün radarını görüyorsunuz. Hem de çarpışma algılamaya yarıyor bu. Yukarıya geldiğimizde hemen araçta cam film olduğu için önde çok belli olmuyor ama şerit takip ve yağmur far sensörünü görüyorsunuz. Şöyle yan tarafa doğru geçelim. Bu arabanın bence en büyük eksiği donanım olarak ön park sensörü hangi paketi alırsanız alın 7 Pro'larda yok. Excellent paketle diğer Comfort ve Luxury'yi ayırmanın diğer bir kolay yolu bu gördüğünüz gümüş gri renkli jantlar. Bunlar çok güzel duruyor. Comfort ve Luxury'nin jantı siyah ve bence arabayı böyle biraz minimal gösteriyor. Çok kaslı, çok büyük bir araç bu aslında. Arkada benim Golf 8'im var. Ona baktığınızda bunu daha net görebilirsiniz. Onun dışında bu aracın rengi sedefli beyaz. Güzel renk bir paleti var Chery'nin. Çift renk opsiyonlu. Cam tavan hangi aracı alırsanız alın Comfort donanımdan itibaren standart geliyor. Sonra bahsedeceğim yan aynalarda bu 360 kameranın diğer kameralarını görüyorsunuz. Yine sağ aynada da mevcut. Uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış ve çalıştırma aracımız da mevcut. Şu an ben çok fazla gel git yaptığım için koruma moduna geçti. Yine aynalarda Luxury paketten itibaren gelen kör nokta uyarı sisteminin uyarılarını görebilirsiniz. Arka tarafa doğru geçeyim. Burada şu geri görüş kamerasını görüyorsunuz. Yine arka park sensörleri var. Hemen bagajımızı açalım. Burada da elektrikli bagaj var. Luxury paketle beraber geliyor bu. Yine Comfort'taki en büyük eksik pandizot. Pandizotumuz burada var. Bagaj ne büyük ne ufak. Orta şeker bir bagajı var. Bu arabada LPG var. LPG ile alakalı ayrı bir video çekeceğim. O yüzden stepnesi burada. Elektrikli bagajı da gayet başarılı şekilde çalışıyor. Hızı vesaire gayet yeterli.
Geçelim şöyle arka koltuklara. Tamamen deri koltuklar var burada. Şöyle kalitesini göstermem gerekirse çok kaliteli olduğunu söyleyemeyeceğim ama hani iş yapar mı? Yapar. Ortada bir kol dayaması var. Şöyle içine bineyim. Beni daha rahat duyun. Hemen burada LED aydınlatmaları görüyoruz. Sağ ve sol tarafta. Arka tarafta 3. bölge iklimlendirme var. Hemen altında bir USB, onun altında bir saklama gözü var. Ben 1.90'ım. Ön taraf bana göre ayarlı. Burada yaklaşık 4 parmaklık bir mesafe var. Yine bu arabanın oyuncaklarından birisi. Önde kör nokta aynada, arkadan çaprazdan bir araç gelirse sizi ikaz etmek için burada kapılarda uyarı ışıkları var. Şöyle odaklarsa. Arkadan bir araç geldiğinde kapıyı açmayın diye sizleri uyarıyor. Tabii en büyük güzelliklerinden birisi de bu aracın panoramik cam tavan. Şöyle bir açayım isterseniz. Gördüğünüz üzere aracı boydan boya saran bir panoramik cam tavan var. Sadece bu cam tavan değil, aynı zamanda açılabilme özelliğine de sahip. Perde sonuna kadar gidiyor. Yine bir kere daha bastığımızda açılıyor. Tamam, bunu çok gösterecek bir olayı yok. Birçok arabada var artık. Ama dediğim gibi konfor donanımdan itibaren standart. Gelelim içerideki oyuncaklara. Hemen şöyle sol taraftan başlayayım. 4 camımız tabii ki otomatik. Katlanır aynalarımız var. Luxury paketle geliyor. Konfort da yok. Luxury paketi üzerinde. Burada elektrikli bagajı açıp kapatacağımız bir kumandamız var. Yine altında start stop ve far yükseklik ayarını ayarlıyoruz burada. Yine hemen sinyal kolunda otomatik farımızı görüyoruz. Direksiyonun üzeri gördüğünüz üzere bir hayli kalabalık. Burada da güzel bir hayalet ekranımız var. Şöyle aracı çalıştırayım isterseniz. Aracı çalıştırdım. Sol tarafta aracın hayalet ekranını kontrol etmenizi, yine adaptif cruise kontrolüyle alakalı kontrollerinizi yapmanızı sağlayan kontroller var burada. İşte yukarıdaki menülerde geçiş yapabiliyorsunuz. Lastik basınçta, işte araçla ilgili şerit takip vesaire, işte ortalamalar, navigasyon vesaire birkaç tane ayarda yapabiliyorsunuz. Yine modlar arasındaki değişimden buradaki ekranda teması değişiyor. İşte kırmızıdır, Eko'ya geçtiğinde yeşildir vesaire. Yani çok aşırı anlatacak bir şey yok. Birçok hayalet ekran böyle bu şekilde çalışıyor zaten. Çözünürlüğü, okunurluğu gayet iyi. Konfortlarda daha ufak bir ekran geliyor böyle kare şeklinde. Ona göre oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Gelelim orta taraftaki ekrana, multimedya ekranımıza.
Bu ekranımızda kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto var. Ama bu Luxury ile beraber geliyor. Luxury donanım ve Excellent da var. Comfort'ta ise bu konsolun hemen altındaki gördüğünüz USB girişinden kablo olarak CarPlay ve Android Auto'yu, onda Android Auto da kablosuzdu. Sadece CarPlay kablo olarak bağlayabiliyordunuz. Neyse, çok uzatmayayım. Ekranın çözünürlüğü güzel. Burada arabanın çeşitli oyuncakları var. Bunları kontrol edebiliyorsunuz. İşte 360 parktır. İşte aracı atıyorum, sağ sinyal verdim. Sağ yandan. Sola sinyal verdim. Sol yandan vesaire görebiliyorsunuz. Yine böyle parmağınızla hani etrafta ne var gezebilirsiniz. Burada dokunduğunuz yere de geçebilir. Hemen arkadan bakmak istiyoruz mesela. Görüntüyü bu şekilde de görebiliyoruz. Öne bakalım mesela. Yani birçok açıdan çok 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 başarılı ve çözünürlüğü çok iyi bir kamera var burada. Yani neredeyse Alman standartlarında ve bazı Almanlardan daha iyi. Mesela Golf'ten, Leon'dan bence çok daha başarılı bir kamera sistemi var bunun. Onu söyleyeyim. Onun dışında bu ana ekranda şöyle kapattım, pardon. Onun dışında ana ekranımızda araç ayarları var. Buradan işte ambiyans aydınlatması, sürüşle alakalı ayarlar, işte kör noktanın ayarı, şerit takibin ayarı vesaire vesaire bir sürü ayar yapabiliyorsunuz. Araçta şerit takip şuradaki ortadaki tuşa da atanmış. Şöyle göstereyim. Bu hemen vitesin arkasında. Buradan ne yapıyorsunuz? Sürüş modu seçimi, şerit takiple alakalı 3 tane ayar var. 3 modu var şerit takibin. Şöyle göstereyim. Tamamen kapalı. Şerit takibi, yani şeridi takip ediyor. Bir de sadece şeritten çıktığınızda uyarı veriyor. Güzel çalışıyor ama keskin virajlara dönemiyor arkadaşlar. Bir Alman standartlarında değil. Orada geri kaldığını söyleyebilirim. Ama adaptif cruise kontrolü gerçekten güzel ve başarılı çalışıyor. Onu söyleyeyim. Hani kör nokta uyarısı, işte 360 kamerası, çapraz işte çıkış uyarıları, hani her yerde bir gadget, her yerde bir oyuncak var. O konuda hani aktif güvenlik sistemleri anlamında oldukça başarılı bir araç. Onun dışında gördüğünüz üzere deri kaplı bir göğüs var. Daha doğrusu bir kısmı bu göğüsün hani deri kaplı. Başarılı, fena değil. Koltukların derisinden çok daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Geçelim klima paneline. Biraz böyle çok acele bir video olduğu için nelere değinmedim, nelere değindim bilemiyorum. Kusura bakmayın. Sürçülisan ettiysem affola. Aracımızda çift bölgeli tam otomatik klima var. Bunun yanında koltuk ısıtma var. Bunun en güzel, en güzel kısmına gelecek olursanız uzaktan çalıştırma olduğu için aracınızı uzaktan çalıştırdığınızda klimayı hangi ayarda bıraktıysanız o ayarda çalışmaya başlıyor. Bu sayede işte kışınsa ısınmış oluyor, yazınsa aracınız soğumuş oluyor. Hani çok büyük bir konfor bence. Şöyle burada kol dayamadan devam edeyim. Burada soğutmalı bir kol dayamamız var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir özellik.
Yine burada bir bardaklığımız var. Bu ileri geri hareket edebiliyor. Yine altında büyük bir bardaklığımız daha var. Şöyle burada vites ve vitesin altında bir gözümüz daha var. Demin gösterdim. Burada iki adet USB çıkışımız var. Yine çeşitli eşyaları koymak için eşya gözleri var. Vitesimizin yanında da hemen bir kablosuz şarj ünitemiz yer alıyor. Şöyle torpidoyu açtığımızda orta boyda bir torpidomuz mevcut. Biraz koltuklarından bahsedeyim. Şöyle. Dediğim gibi deri kalitesi çok iyi değil ama iki tarafta elektrikli. Sağ tarafta elektrikli yükseklik ayarı yok. Yani yükseklik ayarı hiç yok. Sol tarafta ama bütün fonksiyonlar elektrikli olarak çalışıyor. Ha burada ne beklerdik? Birazcık şımarıklık olacak ama keşke hafızada olsaymış. Ambiyans aydınlatmamız var. Gördüğünüz üzere yanıyor şu an. Hani parlaklığı vesaire çok iyi değil. Ama iş görüyor, idare ediyor. Öyle söyleyeyim. Peki yolda nasıl bu araba? Yoldaki hissiyatları neler? Size neler yaşatıyor? Yani fiyat segmentine baktığımız zaman arkadaşlar 1 milyon 500 bin lira bandında bugün hatasız boyasız bir 7 Pro alabiliyorsunuz. Hem Luxury hem Excellent. Fiyat segmentinde yani bir 3008, bir C5 Aircross, bir Tiguan bu araçtan çok çok daha pahalı araçlar. Evet, onlardan çok daha fazla bir donanım sunuyor ama elbette ki o aracın kalitesi, yoldaki rafineliği, yoldaki süzülüşü veyahut virajda size verdiği tepki, frene bastığınızda verdiği tepki onlar gibi değil. Vasat, yani aracın yol tutuşu, fren hissiyatı, direksiyon hissiyatı, yolda mesela bir araç yanınızdan geçtiğinde size verdiği tepki vesaire birazcık zayıf. Hatta konfor paketlerde kaputun altında şöyle bir kaplama var bu araçlarda, kaputun altında. Şöyle göstereyim size. Kaputun altında görmüş olalım. Bismillah. Kaputun altında gördüğünüz şu kaplama yok konfortlarda. Direkt motor gözüküyor. Artık burada çok büyük bir kaput var. Tek kilit koymuşlar. Ondan dolayı mı bilmiyorum. Konfort paketlerde 80-90'dan sonra kaput ciddi anlamda titriyor yolda. Bunu hissediyorsunuz ve bu pek hoş değil. Yani beklentileri karşılar. C segmenti standartlarında mı? Bence birazcık altında. Yalıtım olarak C segment standartlarının ama yol tutuşu vesaire olarak, fren hissiyatı olarak C segment standartlarının altında arkadaşlar. Farları ve stopları güzel. Dışarıdan yakışıklı bir araç. Fiyat performans arabası. Hani alanı üzer mi? Bence üzmez. Artık servis olarak da kalite olarak da bir tık kendini kanıtladığını düşünüyorum bu aracın.
Ya yakıtı biraz fazla. Şehir içi 6-7 lira yakıyor. Şehirler arasında da 4-5 lira yakıyor. Bence LPG şart. Hani çok yol yapmıyorsanız siz bilirsiniz tabi. Bu arabada LPG var. LPG ile alakalı yorumlarımı da başka bir videoda değineceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ya uzun zamandır video çekmiyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Eksiklerim, fazlalarım, böyle bir şeyim varsa bana aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.